Ne yapıyorsun şimdi? Bencik koyuna mı çekiyorsun?
Evet.
Ormanlar içinde tam bir koy, iyice bir körfez. Kapalı bir su olsa da yine de turkuaz bir su. Bence Marmaris bölgesindeki en güzel koylardan birine geldik. Bencik Koyu burası. Manavımız da geliyor. Seyyar manav, seyyar market bu koylarda sıkça rastlanan bir durum. Avcımız da Robinson Crusoe. Hayırlı işler, iyi günler. Buraya yanaşacağız. İplerimiz götürülüyor kıyıya.
Ha, şu paletsiz mi? Her şey. Benim için işte diyor Ahmet, şu bizim taş. Yok Kemal abi yüzmeye geliştireceğim bilmem. Daha ne yapacağım abi? Kafamın gövdemin hepsi dışarıda. Diyor ki böyle olmaz abi diyor. İleri gideceksin geri geleceğim. Abi ileri gidelim.
Hatip, Hatip. Götür işte.
Her türlü.
Bir de dal görsünler abi.
Bu var. Gel diyorlar.
Hiç ya, nerelere gittiğini. Burada bence karşı kıyıya kadar gidebilirsin.
Ahmet Ahmet e, geldiğimizden beri aynı şeyi söylüyor.
Sen konuyu yanlış anlamışsın. Bu konuda acemi demiyorlar.
Kemal, onlar benim mi?
Yani buna bir şey demiyorlar abi, eller yok.
Kemal, onlar benim mi?
Dal dal dal. Daha ne yapacağım Ahmet abi?
Dal dal dal.
Hiç ya, bir de dal görsünler.
İleri geri derken
Abi dalıyor da be. Daha ne yapacak be?
abi daha ne?
Ya işte bu Kemal.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy.
Vatanımızın cennet köşelerine gelince cennet nimetlerinden de faydalanmamız lazım. İnşallah onlardan bir kısmıyla bu akşam faydalanalım. Türkiye'nin cennet köşelerini izlemeye devam etmek için kanalda kalın, A A T V'de kalın, takip etmeyi unutmayın.
Next to me, I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma